Evet arkadaşlar. Part 2'ye hoş geldiniz. Minecraft serimizin Part 2'sini çekiyorum. O zaman başlayalım. En son yatağımı koymuştum. Yatağım çok kötü bir yerde olmuş. Biraz kum toplamaya gitmem lazım. Evet. Şanslıyım. Kum hemen yakınımda varmış. Oh. Hiç risk atmayacağım. Oo. Yani korktum ya. En azından küreğimiz var arkadaşlar. Kürek bayağı kolaylaştırıyor işi. Ben bayağı bir kum toplayacağım. Her şey olabilir. Arkadaşım bir öneri verdi. Wheat farm, ekmek farmı falan yap dedi. Ben de yapmaya çalışacağım. Evim buralardaydı. Tabii gizli bir base'imiz olacak. Gizli base'in içinde gizli base falan da olacak. Onlar sonra planlıyorum. Şuralara taş ekleyecektik. Şu anda ekleyemedim. Bakın bak, taş lazım bana. Şurası mağara için, mağara yapmak için çok iyi bir yer gibi gözüküyor. Tabii kazmamın canı gidiyor biliyorum. Hani başka bir şeyle yapamam diye düşünüyordum da oldu. Pickaxe'ini kullandım. Tamam, bakalım olmuş mu diye bakacağım. Bunu açmış, bunu açmış. Olsun, bir şey olmaz. Sonra zaten düzeltiriz ya, hiç sorun değil. Tabii şimdi düzeltelim daha iyi olur. Tamam. Şöyle. Tamam. Kömür de bulduk. Bayağı kömür buluyoruz biz. Biz bunda çok fazla kömür bulmaya başladık değil mi? Oo, can azaldıkça ne kadar hızlı kazabildiği değişiyor mu ya? Çünkü normalden daha yavaş kazıyorum. Canı çok az şeyimin. Hadi kazabilir umarım. Oha, bayağı büyük. <gasps> Acaba öf, tamam hadi gidelim.
O zaman bence yeterince taş toplamışım. Evet. O zaman şimdi çubuk da yapacağız ya. Al şunu. Oo. Tahta yapacağız. Her şey yapacağız ya. Yani craftla tamam mı? Oldu mu? Bakalım zaten varmış ya. Bak domuz nerede? Neden vuramadım? Animal falan yapacağım. Farm falan yapacağım. Evet, sizin sıkılmamanız için videoyu tabii ki arada kesiyorum. Tamam. Oo. Şunu da kırayım. Tamam. Bence iyidir. Tamam. Karanlık olmaya başlıyor. Ben zaten yansımadan görebiliyorsanız karanlıklaşmaya başlıyordur. Hah be. Şu an yansımadan beni çok az görebiliyorsunuz. Tamam, bence yeterince şey topladık. Şimdi de şey yapabiliriz artık. Taşlarımız nerede? Hı.
Tamam. Çok iyi. Ana eşyalarımızı almaya başlıyoruz. Bayağı iyi ilerledi. Burası şeyimiz. Nereye koyayım diye bilmiyorum. Bence burası çok iyi bir yer. Oh. Biraz demir bulmam gerekecek. Bulmazsam sonradan bayağı sıkıntı yaşarız. Yatağımı da buraya koymak istiyorum. Kötü koydum. Bence böyle iyi. Kötü olduğunu biliyorum. Hiçbir şey yapamam artık. Bu olmuyormuş. Bu zaten çok kötü. Böyle 16 tane koyayım. Orada kum şey yaparken ben de uyuyayım. Tamam. Tamam, kötü oldu biliyorum. Ama sonradan bunu şeye çevireceğiz yani. Anladınız mı? Ben neden unuttum ya? Sonradan şeye çevireceğiz. Deep Slate'de çevireceğiz. Deep Slate miydi ya? Deep Slate gibi bir şey olması lazım. Ben ev yaptık. Ben biraz yani biraz sinirlenmeye başlayacağım. Ne? Tamam. Şimdi oldu.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben kamera yokken, çekmiyorken bir şeyler eklemiş olabilirim. Bayağı ekledim. Çatısı hala olmadı. Camları falan yaptım. Dışarıdaki bu üstteki şeyleri falan yaparak yapmayı planladım. YouTube'dan baktım. YouTube'dan bakmak bence çok da kötü değil yani. Değil mi? Herkes YouTube'dan bakabilir bence. Şu anlık benim yapmadığım tek şey çatı. Bayağı taşa ihtiyacımız olur bence. Ben o yüzden biraz taş alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz taş topladım. Az topladım. Muhtemelen yeter diye düşündüm. Bir yarım stack falan aldım. Ayağım çok kaşınıyor ya sivrisinekler yüzünden. Çok bencil sivrisinekler değil mi? Sivrisinekler çok bencil yani. Şimdi çatımız boş. O yüzden buradan her şey geliyor. Ama ben nasıl yukarı çıkacağım? Ben bir şekilde çıkarım. Mesela tahtayla çıkarım. Ama merdiven yapmadık. Merdiven yapmadık. Evet, merdiven. Taş merdiven yapmamız lazım. Hop. Bence bu kadar yeter. Hı hı. Bence yeter. Oh, 14'müş. O zaman yetmez. Hop.
26 tane yeter bence. Şunlardan bayağı kullanacağız. Bir stack ve bir tane. Tamam. Hı. Tamam. 44 tane. Yani yeteceğini düşünmüyorum ama bence şu anlık yetebilir. Koyalım. Ben siz sıkılmayın diye çatıyı kamera kapalıyken yapacağım. Çatı yaptıktan sonra.